Peki şu sıra genel olarak nasıl bir ruh halindesin? Bize biraz haleti ruhiyenden bahset. <laughs>
Anne sen sor ben.
Mutlu musun? Ne hissediyorsun?
Yani çok şükür diyeyim. <laughs> Şükür.
Olduğu kadar gibi.
Yani çok fazla böyle şu sıralar haleti ruhiyemi düşünmemek, sorgulamamak üzerine bir <laughs> hayat geçiriyorum ama memnunum şu anda yani.
Sorgulamıyorum. Hı hı. Şeyle ilgili bir şey mi ne bileyim hani mevsimsel işte hava kasvetli. <laughs>
Yani olabilir. Hani mevsimsel de değil yani artık hani bu <laughs> yaşadığımız dünyadan ötürü olabilir belki hani.
Her şeyden biraz.
Bilmiyorum, evet her şeyden ötürü olabilir. Çok sorgulamamayı tercih ettiğim bir dönem şu dönem.
Ya ben bir yerde şöyle bir cümle okumuştum. Yalnızlığını seven yalnız kalmaz. Zaten kendiyle vakit geçiren insan aslında zaten yalnız kalmaz anlamında bir şey. Şimdi buradaki yalnızlık ifadesi doğru mu bilmiyorum ama bana senden geçen his, senin de böyle sınırlarının çok belli olduğu, kendi alanını hep koruduğun, yani hem çok sıcakkanlı görünüyorsun ama sanki hani kimsenin de geçmesine kolay kolay izin vermediğin bir alanın, hep bir gardın varmış gibi. Doğru mu bu tespitim?
Yani son derece <laughs> doğru bir tespit. Çok doğru bir tespit benimle alakalı.
Zor mu güveniyorsun insanlara?
Yani ona güven mi demek lazım bilmiyorum ama çok gardım vardır benim. Yani kimse kendi kendime de zaman içerisinde, yani benim kendime emanet edebileceğim herhangi birisi yok kendimden başka. Yani dolayısıyla tabii ki yani bence birçok insanın öyle.
Aa, vardır ya o benzetme, hani merdivende kendimi atarım arkamda olsa dediğim biri.
Yok, ben hiçbir zaman sırtımı yaslayıp asla yani hani oh ya tamam şimdi de burada bir güvendim diyebileceğim.
Boşluğa bırakma.
Ya benim kendimden başka, ya ben HERKESSİZ YAPABİLİRİM bu hayatta.
Aa,
Yani çok zorlanırım, üzülürüm. Herkes olmadan yapabilirim ama kendim olmadan yapamam. Yani benim düşmek, ondan sonra işte o depresyonumun uzun sürmesi, ya tabii ki hepimiz insanız, işte üzülüyoruz, depresyona giriyoruz falan filan ama onların öyle bir zamanım yok benim. Yani benim sürekli hep kendimi ayağa kaldırmam gerekiyor. Dolayısıyla bazen kendi kendimi kandırdığım, manipüle ettiğim, işte diyorum ya o mesleki durumdan da olabilir. Şeylerim, durumlarım olabiliyor.
kendimden başka hiçbir şeye ihtiyacım yok kafası resmen.
Evet, yani kendim kalkmak için her şeyi yapabilirim.
İlginç.
Kaçarım, işte giderim, bilmem ne yaparım. Kendi kendime üzülürüm ama onu kimse anlamaz. Üzülürken de kendimi yalan söyleyerek bile olsa toparlarım. O yalana inanırım, sonra bir an iyileşirim.
Ay ne güzel bir özellik.
Evet, yani o yüzden beni gerçek anlamda tanıyan da çok az insan vardır. Yani kendimi bıraktığım ve gerçek beni gören sayılı yani arkadaşım vardır.
Çünkü o sınırı kaldırman lazım. Mesela nasıl biri senin o sınırını aşabilir ve o alanına girebilir? Kimse giremez diyormuş. <laughs>
Yok, iki tane arkadaşım var. İki kız arkadaşım. Mesela onlarda gerçekten o sınırım yok. Ceren'le Ebru. <laughs> Buradan onlara selam söylüyorum.
Mesela onlara karşı o sınırım yoktur ama bunu aslında onlar da sağladı. Çünkü nasıl söylesem bunu? Birinin beni tutması gerekiyor.
Adım atması gerek.
Vazgeçmemesi gerekiyor benden.
Hı hı.
Yani benim
Uğraşılmasını istiyorsun.
evet, yani benden şey yapmaması gerekiyor. O mevzunun içini anlaması gerekiyor. Yani işte söylediğim bir şeyin arkasını düşünmesi, birazcık daha tanımaya, yani beni birinin tutması lazım.
Tahmin etmesi.
Yoksa ben oradan gidebilirim, duvar örebilirim, bir şey yapabilirim. Bu bencilce ya da kötü duran böyle üstten bir şey gibi gözükebilir ama hiç alakası yok. Tamamıyla duygusallıktan.